Soğukkanlılıkla yardım paralarını çaldılar. Bu kadarına da pes dedirten görüntüler an be an güvenlik kamerasına yansıdı. Olayın adresi Eğirdir. Eğirdir'de bulunan Şeyh Muslahattin Türbesi'nde iki şahıs çevrede kimsenin olmamasını fırsat bilerek kasanın içerisinde bulunan yardım paralarını büyük bir soğukkanlılıkla çaldı. O hırsızlık anları ise güvenlik kameralarına an be an yansıdı. Daha sonra yardım paralarının toplandığı kasadan sekiz bin liranın çalındığını fark eden bir muhtar durumu polise bildirdi. Emniyet güçleri yaptıkları kamera incelemelerinde Ş Y ve suça sürüklenen çocuk R U'nun hırsızlık olayını gerçekleştirdiğini belirledi. Çalışmalarını titiz bir şekilde sürdüren polis ekipleri Ş Y ve R U'yu yakalayarak gözaltına aldı. Adliyedeki işlemlerin ardından iki şahıs da tutuklanarak cezaevine gönderildi.